Kıymetli arkadaşlar merhaba. 8. denememizde ilk sorumuz doğrusal yörüngede hareket eden bir araç 2t anında t0 anındaki konumuna geri dönüyor. Yani yer değiştirmesi arkadaşlar sıfırmış. Buna göre bu aracın hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tekrar bulunduğu konuma geri gelecek. Şimdi bakıyoruz bu hareketli için konuştuğumuzda hız zaman grafiğinin altına kalan alan yer değişimini verdiği için artı yönde x kadar gitmiş, artı yönde x kadar gitmiş. Bu aynı yere geri dönmemiş. 2x kadar uzaklaşmış bulunduğu konumdan. Bu da yine artı yönde x kadar, artı yönde x kadar gittiği için yine bulunduğu konumdan 2x kadar uzakta. Bu eksi yönde x kadar, bu eksi yönde x kadar gitmiş. Altta kalan alanlardan eksi yönde 2x kadar uzaklaşmış. Yani bulunduğu konumda geri dönmemiş. Yine eksi yönde x kadar, eksi yönde x kadar dediğimizde yine bulunduğu noktadan 2x kadar uzağa gitmiş eksi yönde. Ama burası eksi yönde x kadar gitmiş, sonra artı yönde x kadar gitmiş. Toplam yer değiştirmesi 0. Yani buraya gidip sonra geri gelmiş. Demek ki bulunduğu noktaya geri döndüğü için hop cevabımız E seçeneği olacak diyeceğiz. İkinci sorumuz yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan KL cisimlere uygulanan kuvvetlerin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre T anındaki K cisminin niceliklerinin hangileri L cismininkisine eşit olabilir? Şimdi kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan neyi verir? İtmeyi. İtme neyi verir? Momentum değişimini. Peki burada arkadaşlar durmakta dediği için son momentumları değişim olacak mı? Olacak. İlk momentumu 0 çünkü. O zaman bu L'nin x'i P kadar değişmişse K'nın momentumu 3P kadar değişmiş. Başlangıçta 0 olduğu için K'nın son momentumu 3P, L'nin son momentumu P. Buna göre T anda K cisminin L cismine kıyas yap diyor. Hızları eşit olabilir mi? Arkadaşlar momentum nasıl yazılıyor? M çarpı V ile. O zaman M'ine MK vermemiş. Hızını vermiş mi? Vermemiş. VK. Aynı şey L için geçerli. L, ML çarpı VL dediğimizde momentumuna bunların hızlarını eşit, pardon hızlarını evet. Hızlarını eşit yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Burada istediğimiz gibi değer veririz arkadaşlar. Mesela V'ye V derim, 3M'e M derim. O buradan hızlarını eşitleyebilirim. Olabilir. Momentum büyüklükleri. Momentum büyüklükleri eşit olmaz arkadaşlar. Niye? Çünkü bunun momentumu 3P kadar arttı. Bunun momentumu P kadar arttı. Duruyorlardı. O zaman bu kesinlikle olmaz. Kinetik enerji. Kinetik enerji ile momentum arasında nasıl bir ilişki var arkadaşlar? E kinetik eşittir P kare bölü 2M ile bulunur. Şimdi her ikisi için konuşalım. Birincisinin P karesi 9P kare 2 tane MK diyorum. Diğeri de P kare bölü ML diyorum arkadaşlar. Burada K'nın L'ye eşit olma ihtimali var mı arkadaşlar? Pardon, bu ifadenin bu ifadeye eşit olma ihtimali var mı? Var. Niye? M'leri bilmiyoruz çünkü. M'leri bilmediğimiz için şuradaki kinetik enerjiyi arkadaşlar şuradaki kinetik enerjiyi eşitleyebiliriz. Momentumun karesi bölü 2M'den yararlanıp yaptık biz bunu. Yani sayısal değerleri öyle ayarlarız ki burada bu ifadeler birbirlerine eşitlenebilir. Yani o zaman bu da olabilir. Cevap 1 ve 3 yani E seçeneği olabilir diyeceğiz.
Üçüncü sorumuz KLM cisimleri eşit büyüklükteki hızlarla ve sırasıyla yerden yatayla 30, 45 ve 60 derece açılarla eğik olarak fırlatılıyor. Cisimler fırlatıldığı noktalardan yatayda sırasıyla XK, XT, XM kadar uzağa düşüyor. Buna göre XK, XT, XM arasındaki ilişki, yani menzil arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Arkadaşlar eğik düzlemde şöyle bir kuralımız vardı hatırlarsanız. Cisimler eşit büyüklükteki hızlarla, yani V, V hızlarıyla eşit büyüklükteki hızlarla birbirlerinin tümleyeni olan açılarla, yani buna alfa, şunu arkadaşlar teta dersem alfa artı teta açısı 90 derece ise bunların neleri eşit oluyor? Menzilleri eşit oluyor. Yani hop düştükleri son noktanın başlangıç noktasına olan uzaklığı eşit olur. Yani x menziller eşit oluyor. Peki burada öyle bir şey vermiş mi? Vermiş. Bakın 30-60 vermiş. O zaman bunların menzilleri eşit olacak. Yani K'nın menzili M'nin menziline eşit. Peki bir de şöyle bir kural var mıydı? Eğik atışta bir cismin eğik olarak atıldığında menzilinin maksimum olabilmesi için kaç derecelik açıyla atılmalıydı? 45 derece. O zaman demek ki şu 45 derecelik açıyla atılmışsa menzili maksimum olacak. Bunlardan çok olacak. Yani o zaman L'nin menzili de maksimum. L büyük KM eşit. Doğru cevap B seçeneği olmalı diyeceğiz. Dördüncü sorumuz bir iple birbirine bağlı özdeş X cisimleri yatay düzlemde büyüklüğü değişmeyen F kuvvetinin etkisinde sabit hızla hareket etmektedir. Arkadaşlar bunlar sabit hızla hareket ediyor ve özdeş cisimlermiş. O zaman bu M ise, bu M ise net kuvvetin sıfır olabilmesi için ortamın sürtünmeli olması lazım ve sürtünme kuvvetleri her ikisi için de özdeş olduğu için F bölü 2 F bölü 2 olacak ki net kuvvet sıfır olsun. Yani F kuvvetin F bölü 2'sini bu kullandı. İpteki gerilme kuvveti arkaya aktarılan kuvvete eşit oldu. Yani bunun için de net kuvvet 0, bunun için de net kuvvet 0. Şimdi ne diyor? Cisimler hareket ederken cisimleri birbirine bağlayan ip koptuğuna göre bundan sonra X ve Y'nin hareketi için ne söylenebilir? Arkadaşlar şimdi arkadakinden başlayalım. Arkadakini çeken net kuvvet şu an 0, sabit hızla gidiyor. Peki ipi keserseniz buna etken net kuvvet sürtünme kuvveti olur. Çünkü hareket ediyor, sabit hızla gidiyor. Harekete zıt yönde sürtünme kuvveti bunu yavaşlatır, durdurur. Öndekine bakalım. Öndeki sabit hızla giderken ipi çekerseniz, arkada keserseniz ne olacak? Net kuvvetimiz F bölü 2 ve hareket yönünde. O zaman ne yapacak? Hareket yönünde net bir kuvveti olduğu için hareket yönünde hızlanacak. O zaman X yavaşlayıp durup Y hareket yönünde hızlanmaya devam edecek. O halde cevabı A seçeneğine koymuşlar arkadaşlar. X yavaşlar durur, Y hızlanmaya başlar diyeceğiz. Beşinci sorumuz düşey kesici şekildeki olan yolun K noktasından harekete başlayan M kütleli cisim yalnız LN aralığında sürtünmeli olan yolun N noktasından geri dönüyor. Yani giderken 3 mGh'ımız vardı. Geri dönüyoruz. Bakın burada 1 MGH'ımız gitti. 2 MGH'lık potansiyelimiz var. Yani 1 MGH'ımız potansiyeli harcandı. N noktasından geri dönüyor demiş. Tamam. Cisim geri dönüşte P noktasına kadar çıkabiliyor. O zaman P noktasına kadar çıkabiliyorsa giderken de yine aynı sürtünmeli ortamda arkadaşlar. Yine P noktasına kadar çıkmış da 1 MGH'ı daha gitmiş. Yani o zaman demek ki her gidişte 1 MGH'ı gidiyor.
Cisim geri dönüşte P noktasına kadar çıkabildiğine göre yargılanan hangileri doğrudur? K noktasından bir ilk hız ile harekete başlamıştır. Şimdi K noktasından bir ilk hız ile başlasa her gidişte arkadaşlar bakın 1 MGH'ı gitti. Yani potansiyelim varken 3 MGH, 2 MGH eşit oldu, 1 MGH'ım gitti. Eğer geri dönüşte de aynı şekilde 1 MGH'ım gidiyor. Kinetiğim olsaydı o zaman ben buradan daha yukarı bir yere çıkmış olacaktım. Yani o zaman başlangıçta kinetiğimin olmaması lazım. Kinetiksiz bir durum için bunu doğru yazmıştık. Yani söylemiştik. 3 MGH'dan 1 MGH yine burada da geri dönerken de 2 MGH'dan 1 MGH gidiyorsa demek ki bu kinetiksiz bir durum için geçerli. Kinetik olduğunda farklı uzaklıklara gider. 2. N noktasında iken mekanik enerjisi 2 MGH'tır. Evet, N noktasında iken mekanik kinetik artı potansiyel demek. Sadece potansiyelimiz var 2 MGH diye doğru. P noktasından ilk geçişte mekanik enerjisi 3 MGH'tır. Arkadaşlar şu an sürtünmesiz bir ortam olduğu için bu kısım 3 MGH'lık potansiyelimiz var. Burada toplam enerjimiz yine 3 MGH, yani mekanik enerjimiz 3 MGH. Ne oluyor? MGH'ı potansiyeli oluyor. 2 MGH'da kinetik oluyor. Yani bize mekanik enerjisi sorulduğu için buradaki mekanik enerjisiyle buradaki mekanik enerjisi enerjisinin konumundan eşit mi eşit? O zaman P noktasındaki mekanik enerjimiz de 3 MGH olacak diyeceğiz. Cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneğidir. Altıncı sorumuz aynı yatay düzlemde hareket eden X, Y otomobili sırasıyla doğu ve güney yönünde. X otomobili doğu yönünde arkadaşlar. Y otomobili de güney yönünde. Şuna X diyelim, şuna Y diyelim. V büyüklüğündeki hızlarla hareket etmektedirler. Buna göre Y otomobilinin sürücüsü yani şu. X otomobilinin hızının büyüklüğünü ve yönünü hangisi gibi görür? Arkadaşlar 2019 AYT sorusunun bir benzeri. Bunlara 15 deyin. Aynen böyle bir soru sordular. Şimdi iki gözlemci kim? Y otomobilinin sürücüsüne göre demiş. O zaman gözlemcinin ucundan cismin ucuna çizilen şu vektör Y'nin X'i nasıl gördüğünün vektörüdür. Yani bağıl hız vektörüdür. Nasıl görüyor arkadaşlar? Burası kuzey-doğu yönü ve bu V, bu V ise V kök 2 hızıyla görmüş oluyor. Bir kere V kök 2 hızıyla görecek ve kuzey doğu yönünde görecek. Cevabımız Ceyhan olacak deriz. Yedinci sorumuz birbirine paralel iletken levhalar bir üretece şekildeki bağlanmıştır. Yani bir elektrik alanı oluşturulmuş. G ağırlığındaki artı yüklü bir parçacık paralel levhalar arasında elektrik alana dik olacak şekilde V büyüklüğündeki hızla fırlatılıyor. Şöyle fırlatıldı. Parçacığın hareketi sırasında izleyeceği yörüngeyi çizebilmek için aşağıdaki niceliklerden hangisinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir diyor. Arkadaşlar şimdi bu cisme iki tane kuvvet etkiyor. Bir tanesi ağırlığımız, Bir tanesi de o zaman dümdüz gidebilmesi için elektriksel kuvvetin zaten artı artı olduğu için yukarı yönde olması gerekiyor. Yani ben ağırlığını bilirsem eğer, ağırlığını bilirsem onu çünkü ifade etmemiş, ağırlığı bilmiyor dememiş. Demesi lazım aslında. Biliyorsam eğer hop elektriksel kuvveti de bilirsem arkadaşlar burada ben bunun sabit hızla hareket edeceğini bulurum. Peki elektriksel kuvvet nasıl bulunuyor? Yüklü levhalar arasında Q çarpı E ile buluyoruz. O da Q çarpı V bölü D'ye eşit. Yani bana yükü, V'si, potansiyel fark levhalar arasındaki D'si verecek. O halde Q, V, D bunlar verilirse ben bunun sabit hızla yine yörüngesini değiştirmeden dümdüz yoluna gideceğini anlayabilirim. Parçacığın hareket sırasında izleyeceği yörüngeni çizebilmek için. Şimdi dümdüz giderse tabii bu şekilde, eğer büyük olursa F eylem elektriksel kuvvet yukarı yönde hareket eder. Eğer ağırlığı elektriksel kuvvetten büyük olursa bu sefer aşağı yönde hareket eder. Yani o zaman demek ki ağırlık ile elektriksel kuvvet arasındaki bu ilişkiyi bilirsem ben bunun nasıl bir hareket izleyeceğini söyleyebilirim. Gelelim şimdi 8. sorumuza. Üzerinden I akımı geçen düz tel sayfa düzlemine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Telin bulunduğu düzleme dik düzgün bir B manyetik alan vardır. Teta açısı artırıldığında telin KL bölümüne etki eden manyetik kuvvetin yönü ve büyüklüğü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Arkadaşlar biz manyetik kuvveti nasıl buluyoruz? B çarpı I çarpı L çarpı sin teta ile buluyoruz değil mi? Ama burada sin teta ifadesi çok önemli. Çünkü teli manyetik alan çizgileri dik görüyorsa biz formülü B çarpı I çarpı L, o sin tetamız sin 90 olduğu için 1 oluyor. B, I, L ile buluyoruz. Bakın burada telimiz manyetik alanlı bölgede iken bütün manyetik alan kuvvet çizgileri dik, yani içeri doğru, içeri, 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 içeri telin tamamını kullanıyoruz arkadaşlar. Yani açıyı kullanmanıza burada gerek yok. Çünkü teli dik görüyor. Açıyı büyütseniz de yine dik görüyor, küçültseniz de dik görüyor. Yani sayfa düzleminde ben şimdi şöyle bir şekil çizdim, tel çizdim. Bunu sayfa düzleminin içine doğru olan tüm manyetik alan çizgileri dik görür. Hepsini kullanır telin. Yine böyle çizsem öyle, böyle de çizsem aynı şekilde. Yani demek ki burada manyetik alan çizgilerinin teli dik gördüğü kısma bakıyoruz. O halde burada hepsi dik gördüğü için teta'yı değiştirsen de manyetik kuvvetin değişmediğini göreceğiz. Yani KL bölümüne etki eden manyetik kuvvetin yönü ve büyüklüğü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Şimdi hemen sağ el kuralına göre konuşursak yukarı yönde akım geçmiş, yani şu yönde akım geçmiş. İçeri doğru manyetik alan var. Dört parmağımız içeri gösterdi. Yani buna uygulanan manyetik kuvvet bu yönde arkadaşlar şu an. Peki biz ne yapıyoruz? Teta açısını artırıyoruz. Teta açısını artırdığımızda telimiz şöyle olduğunda bu sefer manyetik kuvvetimiz yine tele dik şöyle bir kuvvet olmuş olacak. Yani kuvvetin yönü ne yaptı arkadaşlar? Değişti. Kuvvetin yönü bir kere değişecek.
Ama büyüklüğü değişmeyecek çünkü hem manyetik alan değişmiyor, hem akım değişmiyor, hem de telin uzunluğu, yani manyetik alanın teli dik gördüğü uzunluk değişmiyor. Ondan dolayı da büyüklüğü arkadaşlar değişmez diyeceğiz. Cevap bundan dolayı A seçeneği olmalı. 9. sorumuz X transformatöründe KL bobinlerin sarım sayıları 10 ve 30'dur. Şekilde verilmiş. Transformatör MN bobinlerin sarım sayısı 100 ve 50'dir ve vermiş. XY transformatörü şekildeki bağlanma çıkış geriliminin etkin değeri 330 voltmuş. En son sekonderden 330 almışız. Buna göre K bobinine uygulanan giriş gerilimin etkin değeri kaç volttur? Arkadaşlar geri geri gideceğiz. Sekonderden geri gidiyoruz. Sarım sayılarıyla gerilimler doğru orantılıydı. O halde bu yarıya indiği için burada 660 voltluk bir gerilim varmış. Alçaltıcı bir transformatör olduğu için bunu yarıya indirmiş. Bileşik transformatörlerde şu ipler birbirlerine bağlı olduğu için arkadaşlar sarım sayılarına bakmaksızın bu gerilim bu gerilime eşit. Yani 660 voltluk bir gerilim var burada. Aynen aktarılıyor çünkü bileşim noktalarında. Yine bu transformatör yükseltici bir transformatör, 3 katına yükseltmiş. O zaman demek ki burası neymiş? 220 voltmuş. Tam da evimizdeki şehir şebekesindeki gerilime eşitlemişler. Yani cevap C seçeneği olmalı diyeceğiz. En çok dikkat etmeniz gereken nokta şurası. Bileşik transformatörler bileşme noktalarında sarım sayılarına bakılmaksızın aynı gerilimi aktarırlar. 10. sorumuz M kütleli noktasal bir cisim R yarıçaplı yörüngede şekildeki düzgün manyetik çembersel hareket yapıyor. Çembersel hareket yapıyor. Buna göre M ile R'nin karesinin çarpımı M R kare. Arkadaşlar M ile R karenin çarpımı neye eşit? M R kare eylemsizlik momentine veya eylemsizlik torkuna eşit. Yani cevabın arkadaşlar C seçeneği olması gerekir. 11. sorumuz bir ipin ucuna bağlı P cismi yatay sürtünmesiz düzlemde dönerken O noktasına göre eylemsizlik momenti I, açısal momentumu L ve kinetik enerjisi E'dir. İp bir miktar ok yönünde çekilip cismin yörünge yarıçapı azaltılırsa I, L, E büyüklüğü için ne söylenebilir demiş. Arkadaşlar şimdi bakın siz bunu bir miktar çekiyorsunuz. Yani bu kütleli cismimiz şu şekilde çembersel hareket yapıyor ve siz onun hareketine dik doğrultuda çekerek onun yarıçapını küçültmüş oluyorsunuz. Peki yarıçapını küçülttüğünüzde hareketine dik doğrultuda ama küçülttüğünüzde bunun açısal momentumu değişti mi? Açısal momentum arkadaşlar değişmez. Açısal momentumu değişmedi. Niye değişmedi? Çünkü ben onu hareketiyle aynı yönde veya zıt yönde bir kuvvet uygulamadım. Hareketine dik doğrultuda olan bir kuvvet uyguladım. Onun için arkadaşlar açısal momentumu korunur, değişmez. Peki açısal momentumun formülü neydi? P çarpı R ile bulunabiliyordu. M çarpı V çarpı R ile bulunabiliyordu. M çarpı omega çarpı R'nin karesi ile de bulunabiliyordu. I çarpı omega ile de bulunabiliyordu. Şimdi o zaman ben bunun yarıçapını küçülttüğümde arkadaşlar açısal momentum sabitken yarıçap küçülürse kütlemiz zaten sabit, bu da sabit. O zaman hızımız ne yapacak? Artacak. Hızımız artıyor. Daha hızlı gitmeye başlıyor.
Daha hızlı gidiyor ve açısal hızı da artıyor aynı şekilde. Bakın yarıçap azalınca kütle sabit olduğu için açısal momentum da sabit. Açısal hızı da artıyor. Peki açısal hızı artarsa eylemsizlik momenti ne yapar? O da azalır çünkü açısal momentum korunuyor. Yani eylemsizlik momentumunda ne yaptığını söyledik? Azaldığını söyledik arkadaşlar. Gelelim kinetik enerjisine. Kinetik enerjinin formülü neydi? E kinetik eşittir 1 bölü 2 mv kare. E kütlesi sabit, hızı arttığı için arttığını söyledik. Kinetik enerjisi de artar diyeceğiz. Yani cevap C seçeneği olmalı. 12. sorumuz şekildeki basit sarkaç K noktasından ilk hızsız harekete başlıyor. Sarkacın küresi düşey konuma doğru hareket ederken, yani şuraya doğru gelirken nicelikten hangileri artar? Kürenin merkezcil ivmesi. Merkezcil ivme merkezcil kuvvetle doğru orantılı arkadaşlar. Merkezcil kuvvetimiz nasıl bulunuyor? M çarpı V kare bölü R ile bulunuyor. Peki o zaman A neye eşit? Hani F eşittir M çarpı A ya. F eşittir M çarpı A. Kuvvetin kütlesini atarsan geriye ivme kalır. Yani V kare bölü R ile bulunuyor diyebiliriz. Şimdi peki bizim yarıçapımız değişiyor mu? Hayır. Yarıçap değişmeksizin, şöyle çembersel hareket gibi düşündüğünüzde yarıçap değişmeksizin hızımız artarsa ivmemiz ne yapar? Artar. Yani arkadaşlar ivmemiz artıyor. Artanı sormuş. Doğru. Kürenin momentumu. Hızlanıyor mu arkadaşlar cisim? Evet. Momentum m çarpı v. Kütlemiz sabitken hızımız arttığı için hızlanıp hızlanıp sonra yavaşlayıp yavaşlayıp duruyor ya. O zaman momentum da artar der miyiz? Deriz. İpteki gerilme kuvveti. Yine ipteki gerilme kuvveti arkadaşlar. Burada bakın ağırlığının MG'nin şuradaki açıya teta dediğimizde yöndeş açılardan MG cos teta'dır. Buraya geldiğinde ise şimdi düzgün çembersel hareket yaptığı için belli bir hızı olduğu için bir kere MG'ye kadar bir ağırlığımız var. Artı arkadaşlar burada dönme hareketi yaptığından dolayı onu da şöyle anlatayım. İp buraya geldiğinde ipteki gerilme kuvvetine T dediğimde içeri doğru olan net kuvvete biz ne diyoruz? Merkezcil kuvvet diyoruz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Merkezcil kuvvet F merkezcil neye eşit olmuş oluyor? Hop T eksi mg oluyor. T eksi mg olduğu için ipteki gerilme kuvveti merkezcil kuvvet artı mg oldu. Yani mg'den büyük bir değer çıktı. Zaten burada mg'den küçük, burada mg'den büyük olduğu için artmış olur. Yani hepsi artar. Cevabımız E seçeneği olur diyeceğiz. 13. sorumuz esneklik katsayıları sırasıyla K2 olan X, Y yayların uçlarına M ve 4M kütleli cisim, KL cisimleri bağlanmış. Bu düzenekler düşey düzlemde titreştirildiğinde K ve L'nin harmonik hareket yaptığı ve frekansın FK, FL olduğu söylenmiş. Buna göre FK bölü FL oranı nedir diye soruluyor. Arkadaşlar periyodun tersi frekans, yani T çarpı F eşittir 1. O zaman periyodu bulur, tersini alırsam da frekansa ulaşırım. Yani şöyle frekansı istediği için 1 bölü T yazacağım.
Peki T'leri bulalım. T'leri tam ek yardımıyla bulunuyorduk. Yani 2 pi m bölü k diyoruz. M'imiz m, K'mız 1K. İkincisine bakalım arkadaşlar. İkincisinin periyodu hop 2 pi m bölü k. M'imiz ne? 4m. K'mız ne arkadaşlar? 2K. O zaman buradan ne çıktı? 1 bölü kök 2 çıktı. Demek ki kütlelere ve yay sabitlerine bağlıydı. TK bölü TL oranını 1 bölü kök 2 bulduk. Şurası 2, burası da 1 olduğu için. Ters çevirirsek de frekanslar oranını yani FK bölü FL oranını da kök 2 bulmuş oluruz. Cevabımız D seçeneği çıkar. 14. sorumuz, basit harmonik hareket yapan bir cismin niceliklerinden hangileri cismin uzanımı ile doğru orantılıdır? Uzanımı ile doğru orantılı. Şimdi basit harmonik hareketi canlandıralım. K, O, L arasında basit harmonik hareket yapıyoruz. Yani hızlanıp yavaşlayıp durup ters yönde hızlanıp yavaşlayıp duruyoruz. Şuraya denge konumu diyoruz. Buraya maksimum uzanım diyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Hareket yapan cismin hangi cismin uzanımı ile doğru orantılı. Uzanımı ile doğru orantılı. Yani ben atıyorum buraya doğru gittikçe uzanım denge konumunda olan yönlü uzaklık. Yani x artınca bunlardan hangisi de artar demek istiyor. Yani doğru orantılıdır demek istiyor. Hız. Hız arkadaşlar uzanımla doğru orantılı değil. Çünkü maksimum hız burada. Buradan uzaklaştıkça hızımız azalıyor. Yani uzaklık arttıkça, genlik arttıkça, uzanım arttıkça hızımız azalacak arkadaşlar. Yanlış. Doğru orantılı değil, ters orantılı. İvme. İvme ile doğru orantılı. Çünkü ivme arkadaşlar yayı geren kuvvet diyelim. Yay olduğunu düşünelim burada. M çarpı omega kare çarpı x dediğimizde hop m omega karemiz sabit. X'imiz artarsa hop ne olacak? Kuvvetimiz artacak. F eşittir M çarpı A ifadesinden biraz önce yazmıştık. A'mız omega kare çarpı x'tir. Omega'mız sabitken x'imiz artınca A'mız da arttı. Yani ivme ile uzanım doğru orantılı. Periyot. Periyot arkadaşlar uzanıma bağlı değil. Nasıl yani? Bunu çok çekersek, az çekersek periyodu değişmez mi? Değişmez tabii. Niye? Çünkü 2 pi m bölü k ile bulunuyor. Diyelim yay olduğunda m bölü k ile bulunuyor. O zaman m'i değişmemiş, yayın yay sabiti değişmemiş, hiçbir şey değişmemiş. Onun için periyot uzanıma bağlı değil. Çok çekmek, az çekmek periyodu etkileyen bir faktör değildir arkadaşlar. Aynı şey şöyle basit sarkaç için de geçerli. Yani basit sarkaçta o bıraktınız gitti geldi. Mesela ben öğrencilere genelde bunu soruyorum. Çok çekersem ne olur, gidip gelme süresi artar hocam diyenler var. Veya az çekersem ne olur, azalır hocam diyenler var. Ama değil, alakası yok. Çünkü periyot uzanıma bağlı değil arkadaşlar. Yani basit sarkacın periyodu da 2 pi L bölü G, yani Tolga ile buluyoruz. İpin boyu ve yer çekimesini değiştirdik mi? Hayır. Çok çekmek, az çekmek bunları etkileyen faktör olmadığı için uzanıma bağlı değildir arkadaşlar. Demek ki cismin uzanımı nerede? Periyodu etkileyen bir faktör olmaz. Cevabımız B seçeneği olmalı diyeceğiz.
Evet, buradan yine konu dağılımlarına bakıp kendinizi check edebilirsiniz. Cevap anahtarımız da bu arkadaşlar. Elinizde kitaplarda zaten var. Sonraki denememizde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın, esen kalın.